I hope uh, we can cele- celebrate uh, going to next round uh, in front of our fans.
Evet, Avrupa'daki ilk maçımızdı ve bu maçtan e, iyi bir sonuçla ayrıldığımıza inanıyorum. Şimdi bütün konsantrasyonumuz Perşembe günü oynayacağımız maçta e, ve umarım taraftarlarımız önünde bir sonraki tura geçmenin sevincini yaşarız. Evet, öncelikli hedefimiz tabii ki gruplara kalabilmek. Bunun için e, mücadele gösteriyoruz.
Hedefimiz
E, fakat ilk e, düşünmemiz gereken, konsantrasyonumuzu vermemiz gereken maç e, Cluj maçı. E, maçlara adım adım bakmamız gerekiyor ve bu şekilde ilerlemeliyiz.
Think I can still do better. Uh, like, yeah, like I said, it's the beginning of the season, so I'm looking forward for the next game.
E, Öncelikle sezonun ilk maçı olduğunu belirtmem lazım. E, ve hocamızın e, yeni sistemine adapte olmaya çalışıyoruz. Buna e, ayak uydurmaya çalışıyoruz. İlk maçta alınan e, bir puanı, e, daha doğrusu beraberliği e, iyi değerlen, e, iyi bir netice olduğuna inanıyorum. E, şimdi evimizde oynayacağız ve sahamızda elimizden gelenin en iyisini yapıp e, bu maçtan galip gelmek istiyoruz. Kendi performansıma gelince de tabii ki daha iyi e, işler yapabilirim, daha iyi oynayabilirim. E, fakat belirttiğim gibi bu bizim henüz sezonun ilk maçıydı. Evet, hocamızın e, bizden sürekli her zaman e, en iyisini istiyor. E, bunu antrenmanlarda da görüyoruz. E, biz de oyuncular olarak kendimizden de beklentimiz bu yönde e, ve bunu en iyi şekilde sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. E, ikinci maçta da yine e, az önce belirttiğim gibi bu ilk maçımızdı. Şimdi ikinci maçımızı oynayacağız kendi evimizde, kendi taraftarımız önünde. E, elimizden gelenin en iyisini yapıp e, iyi sonuç elde etmek istiyoruz. E, ve ben de kendimden tabii ki e, takıma destek olabilme adına goller, asistler yapmayı her zaman istiyorum.